Resmen kaçtık sonuçta.
Direkt beni arasan kaçmana gerek kalmayacak.
Ya ben Rüstem abi öyle görünce düşünemedim ki Melek.
Adam kafayı sıyırdı resmen.
Ne oldu? Sonuçta bir sorun yok değil mi?
Yok yok ben aradım konuştum. Baştaki çekimlerden çıkacak. Pastayı da kendileri çekip yollayacak.
Ha, iyi o zaman. Seni zor durumda bırakmadım değil mi Ahmetciğim?
Biraz zor duruma düştük Rüstem abi. Ama senin canın sağ olsun. Sonuçta sağlığımız önemli değil mi?
Yaşa.
Sağlık dedim de aklıma geldi Melek. Ee, ben doktor gözetiminde spor mu yapsam? Sonuçta bu vücut enstrüman yani. Denzel Washington'a bak ya, altmış yaşında bir gram yağ yok herifte.
Ya Ahmet yine mi aynı konu? Sadece sporla olmaz. Sağlıklı beslenmen lazım. Alkol alma mesela. Bak bana hem gırtlağımı tutuyorum hem yoga yapıyorum.
Bana yoga deme. Yoga deme bana. Geçen yogacı bir kızla tanıştım. Yemin ediyorum öyle bir karmaştırmış ki kendini. Başını sonunu, önünü arkasını tutturamadım.
Ne hareketi?
Ee, sana demiyorum. Ee, Rüstem abi ne diyorsun, ben e, spor yapsam mı ya doktorla beraber?
Yaptım diye olsun tamam ama yapmadım diye pişman olmamalı hiçbir insan.
Yaptım diye olsun tamam. Ama yapmadım diye pişman olmamalı hiçbir insan.
Pardon, ki- kiminle görüşüyorum?
Ahmet Kural. Ee, Feride ne haber? Ahmet Kural ben.
İyi, senden ne haber?
Aa, ne olsun işte ya. Çekim mekim uğraşıyoruz be Feride.
<laughs> İyi, kolay gelsin.
Sağ ol. Ee, şey için aradım ben ya. Menajerim ara dedi de.
Hayırdır?
Bir saniye. Tuncel Kurtiz değil mi o ya? Tuncel abi! Ah gitti be.
Kim?
Puh. <clears throat> Ee, şimdi e, Ferideciğim ben oyuncuyum ya, aktörüm ya. Hani dört tane başrolüm var ya.
Ee?
Menajerim dedi ki doktor gözetiminde spor yapman lazım Ahmet dedi. Bu vücut enstrüman ya.
Anladım.
Ama seninle yapmamı söyledi menajerim. Aha, doktor hasta ilişkisi.
Ee, anladım Ahmetciğim ama önce programa bakmam lazım. Yoksa çok isterim.
Benim de programım çok yoğun Feride, bir şekilde ayarlayacağız.
Ya geçen gece tanıştırdım ya sizi.
Beni hiç ilgilendirmez. Hayırlı uğurlu olsun.
O işte benim Azerbaycan'dan sınıf arkadaşım. Burada özel hastanesi varmış. Haftaya onun yanında çalışmaya başlayacağım. Yani o yüzden bir programa bakmam lazım Ahmetciğim.
Yüzüğü de taktınız mı hemen?
Ne?
<clears throat> Yok bir şey ya. Vallahi sen de hızlı çıktın ha Feride.
Ya Ahmet sesin az geliyor. Neredesin sen? Uğrayayım yanına.
Geçen hafta geldin ya bara. Oradayım. Hemen gel hemen. Hadi.
Tamam hadi görüşürüz o zaman.
Sonra dedim ki Kartal'a, sen misin bu filmin başrolü ben miyim? Ha, sen sen nazlanmayı bırak gel oyna filminde. Ama bensem gel bekletme başrolü.
O ne dedi?
Bir şey diyemedi, ne diyecek? Gitti paşa paşa oynadı rolünü. <laughs>
Cümleten iyi akşamlar.
Rüstem Baba, nasılsınız inşallah?
Vallahi kardeşim az önce gelip birisi benden imza istedi.
Hayırlı olsun kardeşim. O zaman içkiler senden.
Şu elini bir çek de herkesin kendine ayrı var bu akşam.
Allah Allah ya, portakallık filmde oynuyorum oğlum. Açım aç. Bir içki ısmarla da içek la.
Abiler ablalar biz geldik.
Heh, yetenek pınarımız da geldiğine göre.
Haber Zehra?
İyi Ahmet abi ne olsun, regl oldum of.
Ya kızım her şeye cevap verme. Sus bari. Allah Allah. Ne haber Melek abla?
Sensin be abla. Ben kaçıyorum yavaştan.
Ben de kalkıyordum zaten. Bırakayım istersen Melek Hanım.
Arabanız var mıydı?
Şu anda yok.
İyi gel, ben bırakırım seni.
Kalabalık yok da.
Ee Zehracığım maaşını da aldığına göre bir içki ısmarlasana ya.
Maaş mıydı o? Ben onu geçen gün derste olanları unutayım diye verdin sandım.
E hani unutmamışsın?
Şş, bana bakın. Feride gelecek, sakın bir pot kırmayın ha.
Feride mi? Hayırdır kardeşim, o başkasıyla görüşmüyor muydu ya?
Arkadaş Murat, arkadaş. Ahmet, vukuat yapmayacağız değil mi bu gecede? Ay senin vukuatına da. Yürüyün la, bana gidiyoruz. Bir dakika, bana gidemeyiz. Polis geliyor ses çıkınca. Yürüyün la. Murat'ın pansiyona gidiyoruz. Dur. Alo. <clears throat> Feride. Bar namert çıktı. Sana vereceğim adrese geliyorsun, tamam mı? Aha, sana home party nasıl yapılırmış göstereceğim. Adresi yaz. Abdülkadir
Murat abi senin karnında hakikaten kaşık mı var ya?
He Sadi, he Sadi. Program bitsin şey yaparız. Ahmet ne yapıyorsun ya? Abi çek elini. Program başlayacak şimdi.
Penaltı oldu! Penaltı oldu! Maç maç.
Bakıyorum heyecanınızı gizleyemiyorsunuz. Ee, öğreneceksiniz tabii. Sabırlı olun.
Yok abi heyecan değil de ilk bölüm ya. Gerginlik var biraz.
Ya utanmayın. Hepimizin başından geçti. Kınalı yapınca yeni çekmişiz. Sene altmış dokuz. Orhan abilerle Adana'da gala yaptık. Heyecandan kendimi izleyemedim. Ne zaman ben çıksam Hülya Koçyiğit'e bakıyorum. Allah'tan yakın planım yoktu da kolay atlattım o geceyi. Ah, ah, bilirim bu heyecanları.
Gençler bir el atın.
Tadını çıkartın. Bu telefonlar bir sustu mu bir daha çalmaz.
Öyleyse dön o zaman sen istersen ya. Şey yapmana gerek yok. Biz zaten programdan sonra Rüstem abinin viskiyi patlatacağız. Bırakamam seni. Tamam. Tamam.
Ee, Tülay sıkışmış.
Ha?
Trafik trafik.
Hiç merak etme Murat. Beşinci bölümden sonra trafikte araç maraç görmeyeceksin. Milli maç heyecanında izlenecek. Rahat ol.
Hadi bakalım İnşallah. İnşallah.
Annemi aradım dua etsin diye. Bütün mahalle birleşmiş kırk bir Yasin'e girmişler. Onun hatırına bir şey olmaz. Biz içimizi ferah tutalım abi.
Eller.
Kes! Başlıyor.
Artı on sekiz.
Şiddet.
Korku?
Rambo ne lan?
Rambo mu?
Sylvester, Albay, Vietnam.
Rambo lan bu! Aşkın!
Ben de bilmiyorum. Rambo'dan sonra başlar belki. Günü mü değişti acaba? Yok, kanaldan da kimse aramadı.
Şu anki durumum bütün her şeyi özetliyor aslında.
Sadi? Sadim nerede?
Ben bu filmde aynı anda üç kişiyi seslendiriyorum. Ey gidi günler, ey, hey gidi günler.
Sadi sizinkiler kırk biri tutturamadı galiba.
Olabilir. Yalnız en iyisi bu ha. Rambo bir ilk kan. Öbürleri saçmalık.
Ne diyorsun Sadi sen? Şoka mı girdin? Nerede abicim bizim program? Ne olacak şimdi? Demir fabrikası ne ya? Ben bu durumlara düşeceksem niye menajerim var? Niye burada otopark varken sen arabanı oraya bırakıyorsun Ahmet ya?
Şoförünüz mü var lan sizin? Araba benim, istediğim yere park ederim. İstanbul burası, bütün kaldırımlar otopark.
Bağırma bana, atar yapma bana, atar yapma.
Abiler, kaybınız büyük, acınızı paylaşıyorum ama biraz da bardağın dolu tarafına odaklanın be. He? Dolar düşüyor zaten, neyi paylaşamıyorsunuz?
Ben de işte bir anlayabilsem senin şu mutluluğunun sebebini sadece yani. Ben o parayla tekne mekne almayacağım, film çekecektik oğlum ya. Senin de işine yarıyor Sadi.
Tabii tabii. Siz o parayı alsaydınız ben sizin oynayacağınız filmleri anca internetten izlerdim. Tabii işime gelirdi. Sonuçta cacık iyidir, serinletir yazın. Ya abiler, siz üç büyüklerde oynayan Portekizli futbolcu musunuz da iki yüz bin dolar tazminat istiyorsunuz ya? He? Del Bosque mi oldunuz siz?
La havle ve la kuvveten. Arkadaş ben diyetisyene gidiyorum. Eve gidip üstümü değiştireceğim. Takım elbiseyle maymun ederler beni, maymun.
Ben de geliyorum kardeşim. Benimki de gece bekçisi. Akşama kadar işim gücüm yok. Ne yapacağım? Ahmet Kural'ın gardırobuyla oyalanacağım. Aga.
E, iyi, set yolunuzun üstü. Beni de atın bari.
<laughs> Vedat. Siz mekana gidin kurulun oğlum, tamam. Biz geliyoruz.
Şaka mı şimdi? Açın şu kapıyı ya. Ya sizi tanımasam çocuk gibi küstünüz diyeceğim ha.
Sadicim ya genç çocuksun bak yolda molda kalırsın şimdi vicdanımsızlar. Al sen şunu kardeşim ha sok cebine.
Şaka mı abi bu ya? Ha? Çok ayıp.
Ha? Biliyorum Sadicim. Bardaktaki suya odaklan suya. Akbil dolu anladın? Dönüşü de bedavaya getirdim bak.
Sadi gel bakayım, gel gel. Sadi gel la buraya. O kafanı cama sıkıştırmadan yürü git buradan. Özür dilemeden de bir daha bu arabaya binmeyeceksin.
Abi çok özür dilerim yani. Ben sizin bu kadar büyüteceğinizi bilemedim. Sonuçta şaka olarak şey yaptım.
Abi ben çok özür dilerim yani bilmiyordum böyle olacağını şaka yollu olarak.
Gel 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 buraya gel. Al. Sil gözlerinin yaşlarını Sadi, ağlama.
Baba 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 hala uğraşıyor arkadaş hala uğraşıyor ya. Ahmet Anadolu'nun saf delikanlısı var ya bu işte lan. Sadi bak ne diyeceğim kardeşim sette bir şeye ihtiyacın olursa Engin abim var Engin Günaydın Erbaalı o da oğlum. Ona git selamımı söyle Murat Cemcir'e selam verdi. <laughs> Tamam mı? Sen de çarşambalısın lan arada ünye var akmış var oğlum. Öğren bunları. Her türlü sana yardımcı olur her konuda. Hadi Sadi. Hadi abisi. Tamam.
Ha, Sadi nasılsın?
İyiyim Zehra, sen nasılsın?
Açım, uykusuzum, uyuyakalmışım. Kimse uyandırmamış. Şu an çok yalnızım be Sadi. Neyse, ne yaptın, senin iş halloldu mu?
Halloldu ya. Bu yeni çocukların reytinglerini beğenmemişler. İşte bize yalvar yakar oldular. Ben kabul etmeyecektim de Ahmet'le Murat araya girdi.
Hı hı.
Bir daha ben de bir şey demedim.
Hı hı. Vedat orada mıydı?
Buradaydı. Ne oldu ki?
Henüz bir şey olmadı. Neyse Sadi, çok sevindim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet Bey, ne yapıyoruz biz burada?
Yavrum, benim bir alakam yok diyorum sana ya. Tamamen bağımsız geldik. Rüstem abiyi tanımıyorum ben. Bana bak. Benim midem çok kötü içeride. Nikah şekeri neyin getir de ben onu bir emeyim.
Hakkı Bey'in de zaten şeyi olmasa neyse.
Ne? Nasıl ya? Bizim yapım böyle şeylerden bulaştı zamanında.
Babamın Denizli'den tanıdığıymış.
Hmm, babasını yediğim. Gülümse gülümse sesli çekiyor zaten.
Rezalet, vallahi rezalet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim ama darılmaca gücenmece yok.
Nikah şekeri getirmedim bari küçük bir ekmek getir midemin suyunu alsın hadi. Hadi kurban olduğum ne olur yalvarıyorum sana. Sabahki bakışlarım için de özür diliyorum. Ben başkasına yanaşıyorum. Feride'ye yanaşıyorum ben. Feride, Feride.
Ahmet Bey, yeterli, canlıya bağlanacağız.
Efendim?
Hanımefendiyi şöyle alalım.
Canlıya bağlanmak ne lan? Bana bak, saçlarını böyle topuz yap. Hoş olmuş. Allah!
Aha başlıyor, başlıyor.
Üç, iki, sende.
İyi akşamlar. Bu akşam Star'da ilk bölümüyle ekrana gelecek olan Meslek Hikayelerinin ekibiyle sohbet edeceğiz. Ve bugünkü canlı yayınımızı onların kendi setlerinden gerçekleştiriyoruz. Öncelikle şunu belirteyim ki gerçekten muhteşem ve bir o kadar da eğlenceli bir sette karşılaştık. Setçi Ömer'den ışıkçı Osman'a kadar herkes bir uyum içerisinde mesleğini eğlenerek icra ediyor. Öncelikle Murat Bey'le başlıyoruz. Murat Bey, nedir meslek hikayeleri ve izleyiciye ne vaat ediyor?
Tabii sen de çok güzel söyledin, ne güzel söyledin, en güzel söyledin. Biz burada kocaman bir aileyiz, kocaman, geniş, mutlu, sıcak bir aileyiz. Sımsıcak. Umarım bu sıcaklık seyircide bir yansıma yapar. İnşallah. Amin.
<laughs> Ee, peki fikir nasıl doğdu ve ilk bölümünüzle izleyiciyi yakalayacağınızı hissediyor musunuz?
Ahmet, sendeyiz.
Sonuçta tabii ihtiyaç vardı böyle bir program ulusal kanalda olması ayrı bir cesaret örneği. Ben buradan Star ailesine teşekkür ediyorum. Tarkan, Ajda Pekkan.
Ee, son jenerasyonun üç önemli komedi oyuncusu. Murat Cemcir, Ahmet Kural ve Sadi Celil Cengiz'i bir araya getiren bir proje.
Burada.
Ve haliyle de beklentiler yüksek oluyor tabii. Peki Ahmet, rolünden ya da rollerinden bahseder misin izleyicilerimize?
Sene altmış dokuz. Kınalı yapınca çekiyoruz. Orhan abilerle gala yaptık Adana'da. Ben kendi yakınlarıma bakmaktan anam...
Biz tabii ona oyunculuk demiyoruz. Daha kendi halimiziz, doğalız, natüreliz yani. Kısmetse Star'da, nasipse yarın. Sepeti hazırla babo, gidiyoruz.
Ee, evet, öyle de söylenebilir tabii. Peki oldukça eski bir tarza oldukça modern bir bakış açısı getirdiniz. Bu konudaki düşünceler ne?
Ahmet.
Tabii tabii. Modern, eski biz seviyoruz böyle yenilikçi şeyleri. Star T V'ye tekrar teşekkür ediyorum burada.
Ve Sadi'ye dönmek istiyorum. Sadi, bildiğimiz kadarıyla ilk bölümünüzde bir işporta tezgahına uğradınız. Peki bir konsept var mı düşündüğünüz, izleyici neler bekliyor?
Kaç para? Gel benim üç kapılı arabayı sana vereyim. Canlı yayın arabasını bana ver. Takasa girer misin? Gel el sıkışalım.
Ee, Sadi Bey, izleyici neler bekliyor diyorum. Ee, var mı bir sürpriziniz?
Sadi, göster oğlum sürprizi. Allah! Sadi, Murat Kustu.
Ee, kısa bir ara rica ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz çok affedersiniz efendim. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar canlı yayınımız kaldığı yerden devam edecek.
Ya pişt, neydi la bu? Grey's Anatomy. Psikolojik o, psikolojik.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Sadi kustun, farkında mısın abi? Kustun, canlı yayında kustun.
Ben kusmadım ki, Miki kustu.
Abi böyle bir şey yapılabilir mi ya? Ben bunun hesabını nasıl vereceğim yöneticilere?
Ağzını sil salak, ağzını sil.
Çekim alanı abi burası, yayın ya. Ben var ya Üsküdar'a giderken yemin ediyorum soluksuz seyrettim. Senin yaptığın şeye bak. Bu mudur teşekkür abi?
Üsküdar'a giderken izledim mi lan? Kasapbaşı bir biliyor musun? O bendim.
Gençler bölüyorum ama nereye gidiyoruz ya?
Bırakın Allah aşkına ya.
O zaman hadi.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Ah, dokuz yüz doksan sekiz. Ah, dokuz yüz doksan dokuz. Sabah sporumu bölecek kadar önemli mi? Önemli mi?
Önemli efendim.
Çabuk anlat. Terim soğumasın.
Meslek hikayeleri oyuncuları toplantı yapmak istiyorlar.
Yapsınlar.
E, yapımcıyla mutlaka görüşmek istiyoruz dediler. Sizinle yapmak istiyorlar.
Ev müsait değil. Home office burası. Yarısı home, yarısı ofis. Öyle kafana göre metcezir olmaz.
Ama çok acil dediler.
Ah! Sorun üretme. Çözüm üret aşkın. Al onları boğaz gören bir kafeye götür. Garsonu sıkıca tembihle sipariş almasın. Ha ola ki illaki bir şeyler içerler. Lavaboya git, oyalan, oyalan. Onlar ödesin. Kapatabilirsin. Bin!
Ya Sadi Allah aşkına az bir sus da motorun soğusun ya, yeter da.
Ne yapayım abi, içime mi atayım? Anlattım işte fragmanı. Bana yine memuriyet yolları gözüktü arkadaş. Bundan sonra kravat, gömlek, evrak, kürek.
Ya emdin, sömürdün, aldın bütün yaşam enerjimi Sadi. Kıracağım direksiyonu bariyerlere, dindireceğim ızdırabını ha.
Ben istifa ederken müdür artistik yapmayaydım iyiydi.
Hala müdür diyor arkadaş. Oğlum film gidiyor film. Biz bu meslek hikayelerine girerken para biriktirelim film çekelim diye girdik Sadi. Seni memuriyetten kurtarmak için değil.
Senin fikrinde değil mi lan o? Oğlum millet para bulmak için ev satıyor, arsa satıyor, ticaret yapıyor, kredi çekiyor. Ben iki tane seyisle belgesel çekiyorum arkadaş ya. Yok para bulacağız da, yok film çekeceğiz de. Lan bu araba kaç paraya alındı biliyor musun? Taksitle aldım. Önümüzdeki ay ödemesi var.
Öyle mi? Sezon açıldı yani. Görüşürüz kardeşim. Lan. Gel vatandaş gel. Beleşe adam satıyorlar.
Gir içeri gir.
Yine başladılar ya, of.
Oğlum millet para kazanmak için filmde oynuyor. Biz üstüne para veriyoruz, film çekeceğiz diye. Onu da beceremiyoruz Murat.
Lan neyi beceremedik? Ne kadar sektörde insan varsa yapımcı belgesi olan hepsiyle görüşmedik mi abicim? Biz bu işte yokuz diyorlar.
Siz oynarsanız biz bu işte yokuz diyorlar.
Aynı şey.
Aynı şey.
Arkadaşlar bakın şimdi beni iyi dinleyin. Biz bu meslek hikayelerinin yapımcısına gidiyoruz ya, biraz ağır bir dille konuşalım. Gerekirse çirkinleşelim, boğazına bıçak falan dayayalım. İtin köpeğini uğursuzun önünde gideni zannetsin bizi. Bu dilden anlıyor demek ki hımbıl. Hem ben onun boğazına yasladığımda biraz da korkutmak için hırlarım.
Ne diyorsun lan?
Ürktün mü benden?
Elim ayağım buz kesti Murat ya.
Ahmetciğim şu ileriden sağa dönsene. Yapımcının işi varmış, gelemiyormuş. Bizim hanımla buluşacağız.
Hanım ne lan?
Aşkın hanım dedim ya oğlum.
Ha dedin Murat, dedin değil mi? Pardon dedin.
O zaman hani yapımcının çok üzerine gitmeyelim. Hani böyle daha dengeli bir dil.
Kalbini kırarım, sağ yıpranırsın.
Tüketirim seni Sadi, incinirsin.
Allah özene bezene yaratmış ya. On üzerinden sekiz. Yedi. Ha geldiler.
Bakın Aşkın Hanım, benim bazı sıkıntılarım var.
Hoş geldiniz abi.
Lan yürü. Aşkın Hanım, bakın ben Elde Var Hayat dizisiyle iki sezon üst üste ödül aldım. Bunu söylememe zaten gerek yok. Gazi'de başroldüm. Üç tane sinema filmim var. Haluk Bilginer'le yedi sahnem var. Hepsinde de yakın planım.
Ve?
Ve Aşkın Hanım, üç aydır çekim yapıyoruz ama bir bölüm dahi yayınlanmadı. Ateşleme de yapmadınız. Anasını satayım, karavan yok, fiş yok, yok yok.
Ulaşım içinde mavi akbil verin tam olsun yani.
Hiç.
Fakirlikten yeşil kart çıkartan ilk oyuncu olarak Cumhuriyet tarihine geçeceğim yemin ediyorum ya. Üç liralık menemenin yanında ne yiyoruz biliyor musun? İki somun ekmek yiyoruz aşkın. Niye biliyor musun? Tok tutsun diye. Üç lira, üç!
Murat Bey, siz paranız varken de üç liraya menemen yiyordunuz. Hatta kız arkadaşınıza da yediriyordunuz ya neyse.
Şimdi Aşkın Hanım o öyle değil. O zamanlar sizi oraya götürdüğümde oranın menemeni on numara beş yıldızdı. Sonradan aşçıyı değiştirdiler.
Ya Murat abi eski defterleri kurcalamasak. Bakın Aşkın Hanım ben fragmanı izledim. K P S S'ye bir daha girmeye karar verdim. O nasıl bir şey ya?
Bakın arkadaşlar, sıkıntınızı bana değil yapımcıya anlatın. Ha yok diyorsanız ben sizin sözleşmelerinizi menajerlerinize geri göndereyim.
Aşkın Hanım siz yabancı değilsiniz. Bakın ben açık açık konuşacağım. Kuzey Güney dizisinden bize teklif geldi. Bol replikli, kaşesi de tam bizlik düşünüyoruz.
Aynen. Teklif geldi onu düşünüyoruz biz, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Tıkandı.
Tıkanmış işte, hikaye tıkanmış. Önümüzdeki sezon bunlar devam edecekler. İki tane kuzen girecek diziye. Birisi Doğu, birisi Batı. E doğal olarak ben Doğu'yu oynayacağım, Ahmet de Batı'yı.
Öyle mi Murat Bey? Vallahi Ahmet Bey bilemeyeceğim de siz şu vücutla biraz zor oynarsınız o dizide.
Oo.
<laughs> Vallahi bana tav olan çok. Daha dün bir dönem işi geldi. Tarihin derinliklerinden bir rol. Kazım Karabekir.
Öyle mi? Teklif ciddiyse düşünün derim. Yani sonuçta bizim işinde ne olacağı belli olmaz. Yayından kalkabiliriz, devam etmeyebilir. Ha yok derseniz de buyurun sözleşmeler önünüzde okuyun.
Okuyalım, okuyalım.
O zaman sayfa üç, en alt. on üç bölüm sonra beyaz eşyadaki enflasyon miktarınca ücret artışı yapılacaktır. Allah aşkına aşkım bu ne?
Standart madde. Her sözleşmede olan bir madde o. Ayrıca menajerleriniz de gördü o sözleşmeyi. Hayırdır? Murat Bey, ilk sözleşmeniz mi bu?
Ama Aşkın Hanım, yaza kadar beyaz eşyada bir artış olmaz. Düğün sezonu anca bir kıpırdanma olur.
Değil mi Ahmet?
Bakın arkadaşlar, bu sözleşmeleri zaten menajerleriniz hazırladı. Biz de okey verdik. Ha, sorun var diyorsanız yol yakınken söyleyin ki bilelim.
Öyle mi? Al, hayırlı olsun o zaman.
Ben o arabayı almayaydım bilirdim söyleyeceğimi.
Güzel, o zaman menajerlerinize gönderiyorum ve imzalıyorsunuz. Buyurun, bu da bugünkü programımız.
Ne çıkmış sana?
Çinici.
Terzi.
Benimki de taksi. En sevdiğim meslektir. Bunu da al. Hadi Ahmet.
Sadi abi bir şey konuşalım. Abi Aşkın Hanım'dan rica etsen de ben seninle gelsem.
Sebep?
Senin yer yakın ya abi. Hem laflarız biraz. Ben yaşında kardeşim var. Sen anlıyorsun abi dilimizden.
Yok yok, ayıp olur, Ahmet'le gitsen.
Hakikat bahsi geçmişken Zehra ne yapıyor abi ya? Bitti mi onun okul?
Benim ömrüm o günleri görmeye yetmeyecek Vedat.
Ah, ah haytalık peşinde değil mi hep? İşte arkadaş çevresi çok önemli abi. Burada part time bir iş mi ayarlasak acaba Zehra'ya abi?
Bilmiyorum, bakarız. Hadi ben kaçtım.
Ulan Pinokyo. Oğlum bak mayınlı topraklarda dolaşıyorsun. Tehlikeli sular bunlar. İşinden gücünden olursun. Asistan kalkıp oyuncunun bacısına yazar mı lan?
Abi yanlış anladın.
Kes ulan! Der ve gider.